Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili YouTube. Şu göte bir bak. Şu göte bir bak. Ben yine Nike Pro Tight'ımı Hike Pro Tight'ımı giydim. Saçları kısalttık. İyice jigs olduk. Çünkü bugün ne yapıyoruz? Bugün at alacak. Ay çar çok güzel. Gamaya kısayım da.
Tövbe estağfurullah. Abdesti bozduk. <laughs>
Götüme bakın, götüme bakın. Ha çok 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 şükür ya. Sen böylesin ha.
Dur. Komiserim bensiz bakarsan adam değilsin.
Benim güzeli kıskandık.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Enes.
Bakmadım işte, abdestim bozuldu.
Ben
Neredesin? Gel gel.
vallahi bilmiyorum. Tavuk var önümde şu an bir tane, iki tane, üç tane civciv arkasından koşuyor.
<laughs> Nasıl ya?
Bu ne lan? Sen nereye gittin lan?
Ha tamam, o yüklenme ekranıymış.
<laughs>
<laughs>
Ya Allah'ım. <laughs> Çok iyiydi.
Şimdi burada bir sürü yumurta var. Yumurtaları ne yapak?
Alma boş ver ya. Yumurtayı ne yapacaksın? Götümüze mi sok? Niye uyudun lan hemen?
Tövbe tövbe.
Komiserim 2 dakika uykumu aldım geldim.
Tamam.
<laughs>
10 dakika bir gözlerini dinlendirdim mi?
Enes gel bak sana ne göstereceğim, gel.
Dur bekle geliyorum.
Ya <laughs> ya onunla değil ya.
Niye ya?
<laughs> Ya onunla çok yavaş oluyor.
Ya arabamın benzinini kim tüketmiş ya?
Doldururuz.
Kardeş sen sürdün bir tek o arabayı.
Komiserim benzin parası ver. Komiserim bak gitmiş bile ya.
Bir tek o arabayı sen sür. Ananı avradını. Beni nereye fırlatıyor oyun ya?
Özge abla nereye gidiyorsun?
Hı.
Göster.
Gel gel.
Özge.
Ha.
Dur. Buradan bir U dönüş yapayım.
Ne yapıyorsun şimdi? Sen bize planımızı bir söyler misin bu bölüm?
Ya bir dakika, şu domuzları bir göstereceğim. Bir gel. Domuzlara bak bir.
Tövbe tövbe.
Abla heh.
Gel. Hızlı gir, hızlı gir.
Girdim girdim girdim.
Hah, bak şimdi cücüklere bak. Bir sürü.
Ula bunlar ne?
Aa, çok küçükler.
Ula.
Biriniz müsait bir zamanda ayçiçeği tarlasına gelebilir mi?
Ula Allah çarpsın amcama benziyor bu. <laughs>
Arkadaşlar.
Ha.
Biriniz müsait bir zamanda ayçiçeği tarlasına benzinle gelebilir mi?
Tamam. Hadi gel Enes.
Abla bu hamile durdu. Bunu biraz koşturam.
Hayır.
Zayıflasın.
<laughs> Hayır gel.
Hamileyi niye koşturuyor lan? Öyle bir mantık mı var?
Gel gel. Şey bidonu nerede?
Orada bir yerde vardır işte benzin bidonu.
Benzin bidonu burada.
Buradan silahı nasıl alıyorduk? Ha, geliyorum abi.
Depodan fullleyebilirsin Özge.
Tamam.
Konteynerden.
Work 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 work.
Benzin şeyini sakın vurma ha. Patlarız bak.
Niye? Patlıyor mu?
Evet.
Deneyeyim mi abla?
Hayır.
Abla çeksene deneyeceğim dur.
Hayır hayır yapma. Ya patlamaz patlamaz da.
Bir şey olmaz abla.
Tamam.
Harbiden patlıyor mu patlamıyor mu?
Yok patlamıyor.
Yok öyle bir mekanik koymamışlar oyuna, akıllılar.
Hadi gel şeye gideceğiz.
Aa, ben de diyorum benim altım niye beyaz?
Bu arabada doldu benzine.
Donla geziyormuşum.
Bu arabanın da benzini boşmuş.
Benim arabaya bakayım ben.
İyi, bunu da doldurmuş oldum. Tekrar şunu da fulleyeyim.
Abla benimkine benzin yüklesene gidemiyorum.
Arkadaş benzin şeyi orada, depomuz artık var.
Hocam 50 liralık alabilir miyim rica etsem?
Benzinliğe gitmene gerek yok.
<laughs>
Üfle. Hüh. Ha o kadar. Bitti.
50 liralık.
Evet. <laughs> Çık şuradan.
<laughs> Çok iyi ama.
Ben doldurdum mu bilmiyorum ki. Aa, ben benzini doldurma yerine koymuşum. İçindeki boşalmış bidonun. Ben
Öyle bir şey yok
Abla ben
diyorum niye
kız.
burayı SS alıyorum.
dolmuyor?
Ha sen tam tersini
SS alayım mı?
Hmm.
yaptın. Oha.
Ben burayı SS aldım abla.
Helal.
Nereye?
Burayı. Kaçak benzin alıyorum.
<laughs>
Kaçak değil.
Enes, onunla değil bununla gel, arabayla.
Heh.
Go.
Buna bineyim.
Gel.
Tamam.
<laughs>
Abla dur.
Silah varmış elimde. Neyse ben de.
Getirdim benzini. Hangi şey istiyorsun?
Şeye ya, biçere.
Oy komiserim, bu siyah traktör senindi.
Kara şimşek benim o ya.
Biçere? Buna mı? Yok.
Ben sürüyorum şu anda biçer.
Ha.
Yani traktörle biçerin farkını da göremiyorum.
Ben karıştırıyorum, bekle. Tamam.
Baktın mı? Tamam.
Şu iki tane sapı al. Hele bir de şöyle fotoğrafımı çek.
Alacağım alacağım. Hop bir dakika bekle. Bekle bir dakika Özge.
Dadi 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 dadi.
Dur bakayım. Bekle.
Dadi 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 dadi.
Çeksene bir şöyle fotoğrafımı. Kapak yaparım. Çektin mi?
Bir dakika Özge ya. Bunun şeyi vardı.
Selamünaleyküm.
Yani
Seni şeyde bırakmaya çalışıyorum Özge.
Hacım bizim 50 liralık gübre vardı.
<laughs> ya çek şöyle çek.
Kız dur ya. Bunun bir şeyi vardı. Bug'da kalıyordu ne güzel. Tamam Özge. Öyle. La oğlum o ışığı bir kapat.
SS alsan. Işığı kapatışı.
Işığı bir...
He, daha yakından net görünmez.
Çektim Özge.
Tamam. Bir de şurada çek.
Komiserim hareket etme.
Tamam Özge bir dakika öyle yap. Biraz geri gel. Yok yok öbür tarafa döndü arkanı. <laughs> Tamam.
Hele böyle çek.
Tamam öyle de çek. Tamam.
Tamam. <clears throat> Sen buraları hallet. Ne yapacağız şimdi biz? Azıcık ben şey yapayım mı?
110 kalmış. Sen mi süreceksin?
He.
Sen Özge sen açık arttırmaya gidip at alsana ya.
Tamam. Enes beni atçıya bırak.
Efendim abla?
Beni atçıya bırak.
He, beni alsana abla.
Sen neredesin?
Abla dağa tırmanmaya çalışıyorum.
Sebep?
Terörist babana çıktı. <laughs>
<laughs> Korucu olmuş adam.
<laughs> Hadi gel hadi gel. Sen nereye çıktın göremiyorum ki.
Bekle. Geldim. Abla geliyor.
Geliyor geliyor burada.
Tüfeğimi aldım gel. Abla sen neredesin?
<laughs>
Heh tamam. Geldim abla.
At alacağız Enes, hazır mısın?
At mı alacağız?
Hı?
Ama Özge atış şey alanı güçlü dayanık onlara bakarak at.
Tamam sen rahat ol.
Abla atı da kara alak mı?
<laughs> Atı karı mı? Sen iğrençleşmeye başladın ha.
Kara. Kara abla kara.
Ha kara.
Aynen. Sen de anladın. <laughs> Aa nereye gittin?
Şimdi bir saniye bir sen gelme.
Nereye gittin?
Müzayedeye gidiyorum ben. Kaç paramız var bu arada?
Ha 50 ha oraya git.
12 binimiz varmış.
12.000.
O bunun dayanıklılığı iyi.
Evet.
Yol tutuşu kötüymüş.
Yol tutuşu bunu al. Yok Özge bence bunu al. Hızı da iyi.
Yol tutuşu kötü bunun.
Sağlığı da iyi. Ben bunu al. Bunu al. Güzel bence. Hem de beyaz. Yol tutuşu Özge şey değil onu hallederiz.
Teklif verdim. Yani
Kaçırdın Özge. Boş ver buna verme.
kaçırmadım ona ya. Ben teklif verdim ona.
Hayır geç kaldığın için Özge.
Ben onu beğenmemiştim ya.
Bunu boş ver Özge. Dayanıklılığı yok.
Bunu almam ben.
Sağlığı yok. Hızı yok.
Bunu geç değil mi?
Bu eşek bu lan. Bu eşek aynen geçti onu.
Geç, bu da kötü. Dayanıklılığı kötü, geç. Oy, teklif.
İlk güzeldir be.
Bu çok iyi. Bunu ben alacağım. Bu çok güzel.
Ama sağlığı azmış bak. Hızı da az Özge.
Yok, çok iyi bunu.
Bence bunu alma. Bunu alma, bunu alma. Hızı az bunun.
Nasıl almayayım ya?
Hızı çok az bunun ama ya.
İyi, teklif arttırdım. Diğer salaklar çok para versin. <laughs> Oy, bu çok güzel, bembeyaz bir de.
Tamam.
Kara değil mi?
Ay bu bembeyaz. Çok güzel bu. Hem dayanıklı.
Dayanıklılığı azmış ama ya.
Dayanıklılığı hepsinden daha fazla.
İlk at çok iyiydi ya. İlk atımız çok, ilk at çok iyiydi.
Hayır, ilk at çok kötüydü.
Keşke onu alaydın.
Bunun sağlığı falan da full. Ben bunu alacağım, ne olur benim olsun.
İlk atın da sağlığı azdı ama işte hani %50'den fazlaydı.
Aldım. Nasıl teklif verdim, ben nasıl alacağım bunu onu anlamadım.
Ben de anlamadım ki ne nasıl alınıyormuş.
Allah Allah. Oy bu çok iyi.
Bunları geç.
Ben alabilir miyim bunu?
Yani.
Ben almak istiyorum.
Tamam. Ver teklif. Ver ver ver.
Hah, aldım.
Abla.
Oy kara şimşek.
Hadi bakayım.
Abla gelişinin şerefine kurbanlık kestim.
Hii, çok güzel. Ay çok güzel.
Ulan beni unuttu gitti ya la.
Ama çok iyi fiyat aldım bence bu atı.
Neyse.
Hem iyi fiyat aldım hem de çok sağlıklı bu. Yol tutuşu falan.
Güzel. Şimdi o ata yer yapacaksın Özge.
Yol tutuşu çok güzel bu arada. Ben bunu kendi evimin oraya yapacağım ve bu benim atım olacak.
Tek teker kaldırıyor mu?
Bak bak.
Tek toynak kaldırıyormuş.
Aa, moonwalk yapıyor. Hop hop.
Ne yapıyor?
Moonwalk.
O ne ya?
Michael Jackson yürüyüşü. Duf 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 duf.
Oyna lan. <chuckles>
Çok iyi. Ben artık şapkalanmam lazım ya. Şu arabaları bir çeksenize.
Kovboy şapkası. Atı vurma lan sakın.
Ben buraya ahır yapacağım.
Onların atı varsa bizim de Allah'ımız var.
Lan at gidiyor.
Abla yakalayacağım dur.
Komiserim. Sen şuraya şey yapsana bir tane ahır. Benim evin arkası.
Sen yap kız, ben şu anda tarla sürüyorum.
At gidiyor, at gidiyor. O zaman Enes binsin atın üstüne. Enes bin şu atın üstüne.
Abla dur arabamı park edip geliyorum.
<laughs> Enes Allah aşkına. Bırak şunu.
Dur abla köşeye çekeyim de çalmasınlar.
<laughs>
Heh.
Al şuna bin.
Oy kara oğlan. O abla bak nasıl gidiyor.
Ecevit de var lan.
<chuckles>
Şimdi ben ahır yapacağım, dur.
Bas dört nala. Dık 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 dık.
Ahır nereden yapılıyor?
Normal çit Özge işte.
Normal ahır mı?
Yok yok. Çitle bence şey yap, açık yap ahırı.
Özge abla dur öyle. Woohoo.
Nasıl ya? Anlamadım.
Çitle çevir Özge ahırı ya.
O kadar.
Aynen ama giriş şey var. Atın özel girişi var herhalde Özge.
İşte o yüzden.
Buna bir bak.
Ahırın ön... Sen gel yapsana ya. Enes bir çık şuradan, göremiyorum.
Tamam. Geliyorum.
Aa, eğitim alanı falan var.
İşte öyle yapıyorsun aynen.
Ha, öyle at yapacağım. Gel bakayım bir. Oha! Alanın büyüklüğü kes. Evimin içinde yaptım hem de.
Sen ahırda mı yaşayacaksın yani Özge?
Burası benim özel girişim olacak. Hatta dur, böyle yapmayacağım. Girişini şuradan yapayım ben. Bekle.
Bu niye böyle yavaş koşuyor ya?
Ay burası benim iyice özel alanım olacak. Hepinizden uzak çok. Çıkın bir.
Şu ağaçları da kesin mi Özge şöyle ya şuraları?
Allahu Ekber.
Kes kes. Nasıl yerleştireceğim ben bunu? Daha demin yeşil olmuştu.
Burada boyanın ne işi var ya?
Bilmiyorum artık kim sakladıysa Enes.
Dık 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 dık. Yallah.
Ya daha demin yeşil olmuştu bu ya. Birinizden dolayı olmuyor.
Özge biz olabiliriz.
Odunlardan dolayı olmuyor. Şu odunları çeker misiniz?
Oha adam zıplatıyor atları valla.
Şu odunları alın, odunları.
Odunları mı? Tamam abla hemen durayım. Dur oğlum.
Aferin, geç köşeye. İn aşağı.
Bu arada atı çağırabiliyorsun ha ıslıkla.
Aha.
Hop geldi.
Arkadaşlar bak ben diyorum ki şu odunları
Özge ben senin için alan açıyorum buraya. Sen direkt evin etrafına yapma diye.
ben buraya istiyorum ama. Bak
O.
Ne oldu?
girişimde havalı oldu.
Özge yalnız atla sen içinde gezeceğin için bence yapma.
Tamam ben atımla yaşamak istiyorum.
What the hell?
Burada ben gayet de gezdiririm yani.
Kaç tane şey lazım? Kaç tane odun lazım Özge?
Yok canım.
100 kalas.
Bakıyorum.
Aa, 100 kalas.
100 kalas 4 metal.
Metalimiz var.
Tamam.
Kalas ya üretmemiz.
Hadi biz kalas almaya gidelim.
Gidelim abla. Yallah.
Gel. Ben de yiyeceğim
Bu
Neredesin abla?
çünkü.
arada Özge daha fazla al metal. Niye biliyor musun?
Niye?
Çünkü sen atı öyle bir yere kurdun ki yem yerine atın yemli olamayacak. Sulu olamayacak. Fullenemeyecek yani otomatik.
Tamam.
Ondan dolayı
Abla atı bırakayım mı? Bir şey olmaz değil mi?
Bir zahmet bırak.
Çalmazlar değil mi? Tamamdır.
söz veremiyorum. Şimdi
Geldim abla.
Atım bekle beni.
Özge o zaman ben şuraya şey kuruyorum Özge.
Ne?
Yemlik. Yemlik.
Enes gel. Tamam.
Abla ben bindim.
Ben hemen alıp geliyorum.
Özge 125 metale ihtiyacımız var.
Ha.
Abla!
He. <laughs> Bir şey yok Enes.
Başka? 125 bir de 150 yani Özge 275 metale ihtiyacımız var.
Neyse.
Neden o kadar fazla?
Belki kullanan ben değilmiş.
Çünkü suluk da koyacağım.
Ha, okey.
Allahu Ekber. İndim abla ben.
Ben arabayı getiriyorum içeriye.
Tamamdır.
Kaç metal demiştin?
Bu boya galiba.
Özge 125'e 150.
Odun kaç tane? Odun kaç tane?
Odun da 100. Odun da 100. 125'e 150.
Şimdi bakıyorum.
Dur Enes ben alıyorum. Metaldi değil mi?
Hı hı.
150 tane mi?
150'ye 125. Ya iki tane yani 150'lik al sen. Kaç tane diyor toplam? 6 tane 50'lik mi yapıyor? Öyle al.
3 tane 50'lik aldım.
3 tane 50'lik Özge 150 eder.
150 metal işte.
6 tane. Tamam işte bir de 125 tane daha alman lazım.
300 mü lazım?
Aynen.
Ha tamam, 6 tane aldım. Kalas'tan da
100 tane alman lazım. Yani 10, 13 tane alman lazım.
13 tane kalas aldım. Tamam.
Peki sen neyle gittiniz almaya? Oho.
Sığdıracağız bir şekilde.
Sığdıramazsınız da neyse.
Sığdırırız. Enes bir dakika dur bir.
Ve bunu şunu açalım.
Onu bir aç.
Açıyorum.
Ben açıyorum, sen kapatıyorsun.
Açtım.
Şimdi bak dur Enes. Bunları ben güzel güzel yerleştireceğim, yoksa sığmaz. Gel sen bunların üstlerine koy. Tabanını ben ayarlayayım.
He, tamam. Nasıl çeviriyorsun?
Burada yazıyor. Farenin orta tuşuyla.
Yalnız benim.
Komiserim sen ne aldın? 42.
Yemlikleri fullledim ya.
Ha.
Allah Allah, olmuyor abla ya ben.
Lan sağ tık yapıp üstüne bırakacaksın ya. Sol tıkla.
Yo yo, mouse tekerleğinde sorun var galiba. Şunu alalım.
Tamam, ben yerleştirdim hepsini.
Ben senin yanına yakınına getireyim bunu da. O neydi da?
Komiserim hani sığmazdı?
He? Hani sığmazdı?
Teller. Ha helal.
Evet şu an sığmıyor ama.
Sığdırabildiyseniz helal.
Buraya sığdıracağım.
Aha sığdırdım lan az önce. Nasıl yaptım?
Buraya koyacağız Enes ya. Gel. Diğerini de ver.
Özge bu atın ama şey de lazım.
Bırak onu yere. Ne?
Suluğunu yemliğini nereye koyacağız? Garajına koyuyorum ben ya suluğunu yemliğini.
Tamam. Hadi go Enes gel.
<laughs>
<clears throat> Yapamazsın diyenler utansın. Hadi bakayım.
Oy.
Ay at çok güzel oldu ya.
Komiserim maaşımı yatsa sana bir tane Nike Pro Tight alacağım.
Ha bir de Özge şey 40 tane daha 40 tane daha kalasa ihtiyacımız vardı.
Ha, abla geyik ters döndü. <chuckles>
Beni hiç ilgilendirmiyor. Git al. Ben döndüm artık. Neredeyim ben ayrıca?
Valla atının yemi için istiyorsan Özge alman lazım.
Arkaya. Öyle gitmen lazım abla işte.
Ama şu an alamam, dolu.
Oy abla.
Enes sen...
Tamam la tamam. Zaten vardı ya Özge,
Ha?
Ha doğru.
onlardan hallederiz.
Aynen.
Ne oldu abla?
Ha yok yok bir şey.
Abla bunlar niye böyle etrafta ölmüşler? Kim öldürdü onları?
Bizi öldürdük. <laughs> Yolumuza çıkıyorlar diye.
Caniler. <chuckles> Hayvan katliamı var oyunda. Allah ben buradan atlayayım. Şimdi ne yapacağız abla? Bunları indirelim mi aşağıya?
Bunları indirme ya. Direkt şeyin üstüne bırak işte.
Aa alamıyorum, ha aldım.
E'ye basıp bırak üstüne. Tamam.
Wow, ne güzel oldu la.
Komiserim bunlar nereye?
Şey işte bu tarafa, benden tarafa gel.
Enes kalasları getir.
Abla metal aldım getirdim.
Metal değil, kalası getir. Kalasları oraya bıraksan.
Tamam metali bırakıyorum sana o zaman. Kalas var mı ki bizde ya?
Vardı fazla.
Nerede?
Sen metali nereye bıraktın?
Al abla.
Bak önünde var kalas.
Bir tane varmış. Ya.
Diğer metal nerede? Ha tepede.
Ha, bunu içeri mi yerleştireceğim abla?
Ha, yerleştir işte lazım olan bir yere.
Aa, daha 20 tane kalasa ihtiyacımız var. Yemlik için.
Şurada var. Hemen mezbahanenin yanında var.
Allah'tan fazla almışız ha. Enes bir tane de metal getirsene. Bak tepede.
Nerede?
Tepede ağacın. Al bunu yerleştir.
Tamamdır. Koydum. 121.
Tamam.
Oy. Bu ne ya?
Bu da oldu. Yemlik. Otomatik yemlik.
He.
Gel benimle.
Bize kalas lazım abla şimdi.
Yok ya, aracı hiç çekmeye gerek yok. Al kalasları gel.
Ben ortaya getireyim abla. 3 tane yeter zaten.
Olur.
Sen git. Abla gittiğin yoldan var ya oraya bıraktım.
Peki.
Diğer kalası almaya gidiyorum. Aldım.
Sen nereye bıraktın ha? Çok güzel oldu girişi ya. Ben bilerek evimin içine yapmak istedim.
Girişi biraz içe doğru mu yapsaydın ya abla?
Yok böyle havalı. Yerleştir onu da.
Tamamdır.
Tamam.
Elimde kaldı 3 tane.
Burası benim otoparkım da aynı zamanda ama.
Hı.
Neden hayvanın yemliğini buraya yaptın komiserim?
Sana söyledim olur dedin. Diğer türlü Özge at çünkü dışarıda gezerken ya da koştururken çarpacaktınız ona.
Tamam sıkıntı yok. Ha, arabamı da park edeyim de hepinizden uzakta daha özel bir yerdeyim ben.
Hadi bakayım şu bir.
Önündeki çimleri de alayım abla senin.
Atlattıkça şey geliyor ha, artı geliyor atın istatistiklerine.
Ama şöyle bir durum var. Benim bu evi boyamam lazım. Mor mor kötü duruyor.
Bu kim ya? Abla sal beni.
Lan yol ver.
Ha sen bu arada aynı buralarda şey yapabilirsin.
Ya Enes.
Abla! Abla!
Enes bir git şuradan Allah aşkına git.
<chuckles> Abla çimlerini biçiyor. Ben ne deniyordu ya? Onun ismi neydi? Çim biçenlere ne deniyordu?
Ayarlarım göstereyim. Benim bütün hepsi destansı ayarlı.
Harbiden komiserim şu çimleri biçenlere ne deniyordu?
Bahçıvan.
Ha bahçıvan bahçıvan.
Şunları doldurduk mu?
Abla bak şehri tertemiz ettim.
Yemimiz yok komiserim. Sıfır gözüküyor. Niye öyle?
Çünkü yemliği fullememişsin yaptıktan sonra.
Fulluyorum. Fulledim.
Hop.
Gerçek abla gel.
Taba basarak Özge atın hızını mızını dayanıklılığını görebilirsin şu an.
Biliyorum.
Hop. Abla.
Çok iyi ya.
Allahu Ekber.
Çok güzel ya.
<laughs>
Özge biraz çevreyi ışıklandırabilirsin aslında.
Yapacağım.
Bu pervane ne işe yarıyor abla?
Pervane.
Pervane su veriyor oralara. Kuyu kazdık, oradan dönerek su şeyini sağ.
Yemliği dolduramıyorum ben şu an. Su doldu, yem dolmuyor yine. Niye?
Yalak içinde, evet. Suluk da içinde. Dolar ya herhalde.
Nasıl dolar?
Ona onuru.
Dolmuyor valla.
<chuckles> Komiserim anlatın sen orayı.
Kardeş alnımıza değdi, dur.
<chuckles> <laughs>
Tamam. Atım nerede lan benim?
Atını kaçırdılar.
Allahu Ekber.
Bu ata kimse binmeyecek.
Allah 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 Allah.
Gel. Getir.
Tamam abla geliyorum. Neredesin abla?
At hırsızı var bir tane Özge.
Ha tamam.
Bihter doğurdu mu bakalım. Bihter en son hamileydi.
Bihter.
Atla girme, atla girme. Ya Enes gözünü seveyim yapma.
Tamam abla gidiyorum.
Behlül hala duruyor. Bihter doğurmuş.
Bihter'in yavrusunun adı ne olsun?
Oo, oo, orospu olsun.
<laughs> Ya o da çok abartılıyor.
Eyşan hamile.
Yenge olsun. Yenge olsun Özge, yenge.
Tamam. Cemile de hamile. At niye burada at? Alo. Şurayı da açık bırakma Enes.
Oğlum at sıkıntıya girecek gibi.
Vallahi kızıyorum ya.
Kalkıyor malkıyor.
Açayım mı kapıyı abla?
Aç. Çabuk aç. Çık. Tamam. Çık bırak. Bırak. Kapatıyorum ben. Tamam. Şimdi bu yeni doğuranımızın adını yenge koyduk. Yenge. Tamam. Komiserim bunlardan hangilerini öldüreceğiz biz? Eyşan hamile. Beşir'i vurabiliriz. Behlül'ü vurabiliriz. Firdevs'i vurabiliriz. Cemile ile zaten şey hamile. Tamam. Gamayı açalım.
At gitti.
At nerede? Neyle çağırıyorsunuz atı bu arada?
H harfi.
Atın üstüne gelip H'ye basacaksın Özge. Hatay. Islık çalıyorsun ya.
Ben atı göremiyorum ki.
Lan atı vurma. At şeyin içinde Özge.
Ne?
Aha şeyin içinde, eğitim alanının
Atı niye vurayım ya?
Ha, okey.
içinde.
Ben komiserime vuruyorum. Komiserim atı vurma diyor.
Atın üstüne gelip H'ye mi basayım?
At gibiyim kardeş. Evet de şu anda çıkamaz ki.
Aa.
Ya oğlum. Neredesin lan? Ana harbiden lan göremiyorum seni.
Ben görüyorum seni komiserim.
Neredesin oğlum?
Çok netsin. Bak şimdi. Zınk. Ay. <chuckles>
Aha gördüm. Gördüm kardeş. Gel bakayım hadi buradan buraya.
Sen mi salladın o mermiyi komiserim?
Yok sallayamadım ki.
Ay çok güzel bu ya. Evet sevgili YouTube. Bu bölümümüzün sonuna geldik.
Uy.
Atımızı aldık artık. Ona güzel ahırını da yaptık. Ben böyle havalı bir giriş yaptım arkadaşlar, evet.
Of.
Şöyle bir girişimiz var.
Komiserim kafamı seviyor.
Şimdi bir sonraki bölümde şu evin rengini bir düzelteceğim. Atın, çiftliğin rengine uygun bir renk haline getireceğim. Bu arada Bihter'imiz doğurdu. Diğer hamilelerimiz bekleniyor. Şunu da göstereyim size. Domuzlarımız da bayağı fazla fazla üremiş durumda. Onları da bir halledeceğiz bir ara. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Hadi be.